Herkese merhaba. Bugün size yine keloidle ilgili bir video çekiyorum. Bu videoyu şu an ilk defa izliyor olabilirsiniz. Bunun gibi bir videom daha var. Orada başka bir yöntemden bahsediyorum. İsterseniz yine keloid yazıp o videoma ulaşabilirsiniz. Bu videoyu neden çekiyorum ve bu videoyu aslında çok uzun zamandır, neredeyse 3 aydır çekmeye çalışıyorum ama bir türlü fırsat olmadı. Çeşitli saçma sapan şeyler oldu ve videoyu çekemedim. En son videoyu çekecektim, hazırlandım, saçımı yaptım, makyajımı yaptım. Hazırlandım, bugün çekeceğim dedim ve o gün deprem oldu İzmir'de. Ben İzmir'de yaşıyorum ve o gün de çekemedim. Artık şu anda hani akşam gece vakti dedim bu videoyu çekeyim. Çünkü o daha önce çektiğim videonun altında sürekli bu yöntem geçirmedi, ne yapmam gerekiyor diyenler oldu. Bu arada geçirmedi diyenlerden neredeyse 5 katı da geçirdi diyen var. Ben size kendi şeyimi anlatayım. Ben önceki yöntemi zaten o videoda anlatıyorum uzun uzun. Bu arada keloidin ne olduğuna hemen küçücük bir bahsedeyim. <coughs> Piercinglerin tam kenarında, şurada mesela kırmızı şişkin et beni gibi bir şeyler oluyor piercingin etrafında ve bu bir türlü geçmiyor. Ben de yine benim başıma gelmişti. Diğer videomda anlatıyorum. Yine burada da anlatayım çünkü bilmeyenler olabilir. Neden bahsettiğimi anlamayanlar olabilir. Bu kıkırdağımda piercing vardı. Orada benim başıma geldi. Piercingimin etrafında böyle su toplamış gibi, et beni gibi değişik bir şey oldu ve ben ne olduğunu anlayamadım. Doktora gittiğimde doktor orayı yakmamız gerektiğini söyledi. Hem ama korktum, ben piercingi çıkarttım ve orada böyle şu anda küçücük ellediğimde hissedebiliyorum ama görenler hani aa ne var burada demezler. Küçücük kaldı ki çok büyüktü o. Neredeyse şu baş parmağımın şöyle büyüklüğü vardı, yani çok büyümüştü. Ama ne olduğunu bilmiyordum açıkçası. Daha sonra tragusumu yaptırdım. Hatırlamıyorum. Evet. Bende bir sürü piercing var bu arada. Hangisini ne zaman yaptırdım artık hatırlamıyorum. Diğer videoda da bahsetmiştim. Yine merak edenler oraya bakabilir. Tragusum da çıktı. Evet hatırladım. Tragusum da çıktı. Tragus da çıkınca çok korktum ve geçmeyecek dedim. Sonra bir yöntem buldum ve o geçirdi. Zaten o videoda bahsediyorum. Ama gel gelelim. Bu arada benim göbeğim delik. Tragusum delik. Burası rook deniyormuş. Orası da delik. Burada zaten delikler normal. Bir de en son işte şurayı deldirdim. Orayı da çok severek deldirdim. Arkadaşımla deldirdim. Çok da mutluydum. Ve benim bu arada hani her piercingimde keloid oluştu ve biliyorum ki bunda da oluşacak ama ben yöntemini bulduğum için artık rahattım. Hani oluşsun ne olacak, gidecek yani. Uğraşacağım biraz ama gidecek kafasındaydım. Neyse, bu arada ben bunu deldirmeden önce video çektim. Keloid videosunu. Herkese yöntemi gösterdim. Herkese, çoğu insanda işe yaradı. Yani bir sürü insanda işe yaradı. Sonra ben zaten videolarda ne desem Sonra bir daha hiç başarılı olamıyorum o konuda. <laughs> Hani bir anda o düzenim bozuluyor. Hiç yemek yemiyorum, acıkmıyorum diyorum. Bir anda deli gibi iştahım açılıyor. İşte yoga yapıyorum her gün, bu bir istek oluyor benim için. Görev değil diyorum. Bir anda o günden sonra böyle yoga yaparken hevesim kaçıyor. Hani yapmasam mı falan moduna geçiyorum. Yani ne olsa tersine dönüyor. Bu yöntem geçiriyor dedim. Bir baktım burada çıktı. Bir türlü geçmiyor. Normalde hani süresi değişiyor insandan insana ne kadar sürede geçeceği ama bir türlü geçmiyor. Bir ay oldu geçmedi. 2 ay oldu geçmedi. 2 aydan sonra artık insan da yoruluyor yapmaktan açıkçası. Ve geçmiyor yani, görüyorum. Tam böyle şurada çıktı. Tam şu ucunda çıktı. Ben de artık yani dedim ne yapacağız? Başka bir şey bulmam gerekiyor. Çünkü bu geçirmiyor benim şu anda hani keloidimi. Ama geçirmemesinin sebebinin şu olduğunu düşünüyorum. Keloidin oluştuğu yerde o yöntemi uygularken hiç hareket ettirmemek lazım. Ben burayı ilk deldirdiğimde de ben deldirirken falan çok acı çekmem. Sonrasında da aşırı acı çekmem. Hani sadece iyileşmesi uzun sürüyor ama acı çekmem o kadar yani. Burası ilk yaptırdığım ertesi günü ve o gün gülerken acayip canım yanıyordu. Çünkü ben gülerken buradaki kaslar herhalde hareket ediyor, orayı çekiyor. O yüzden herhalde orası sürekli hareket halinde olduğu için o yöntem geçirmedi diye düşünüyorum ki ben burayı arkadaşımla beraber deldirdim. Aynı şekilde onda da keloid oluştu. Onunki de geçmedi. Onun da daha önce burnunda olmuştu. O önceki yöntemi denediğinde geçmişti gayet. Neyse. Ben başka bir yöntem aradım ve o yöntemi buldum. O yüzden videonun altına da yazanlar, hatta birisine daha önce söyledim başka bir yöntem var onu paylaşacağım dedim ama işte dediğim gibi aksilikler oldu ve paylaşamadım. Çok özür diliyorum. Şimdi öbür yöntemi sizinle paylaşıyorum. Umarım bu da diğeri gibi faydalı olur. Umarım ki umarım da yemeye gerek yok. Bu geçirecek yani. Bunu çünkü çok uzun süre diğeri geçirmediyse ve o çok kısa bir sürede geçirdi. Bu arada süre vermek istemiyorum çünkü diğer videoda da hepsininki farklı farklı sürelerde geçti bunların. O işte dediğim gibi herhalde hareketli olup olmamasına bağlı o bölgenin. Diğerinde şurası 3 günde geçti dedim. Herkes altına benim 3 günde geçmedi, benim hala 2 hafta oldu geçmedi, ne yapacağım gibi şeyler söyledi. O yüzden hiç asla süre vermek istemiyorum. Sadece şunun için çok uğraştım bilin. Ama bu yöntemi uyguladıktan kısa bir süre sonra geçti diyeyim size. Hemen yönteme geçelim artık. Sizi de uzatmayayım hiç. Sadece ne olduğundan bahsetmek istedim kısaca. Tekrar söylüyorum. Şunu da lütfen karıştırmayın. Bazen piercinglerinizde şişlik olabilir. O taraf şişebilir ve içi iltihap olabilir. İltihap olduğunda canınız çok yanar ve oraya böyle dokunduğunuzda aşırı bir acı hissedersiniz. Böyle sızlar. Ama keloidde öyle değil. İlk zaman ya acı çekiyorsunuz, yine acıyor ama öyle ah sızlıyor çok fena canım yanıyor gibi bir acı olmuyor ve kırmızı et beni şeklinde oluyor. İltihabın içi birazcık daha sarı olur. Bu söylediğim yöntemleri lütfen uygulamayın. Hatta daha önce bir videom var yine piercing bakım videosu diye. Orada onlara bakabilirsiniz. Orada ne yapacağınızı anlatıyorum. Buna keloide uygulamanız gereken şeyi uygulamayın. Keloide de diğerine uyguladığınız şeyi uygulamayın lütfen. Fisudin falan krem sürmeyin. Çünkü o daha da büyütür.
Geçiyorum size yöntemime. Hemen küçük bir şey daha ekleyeyim. Keloid neden oluşuyor onu da söyleyeyim. Diğer videomda bahsediyorum ama yine ilk defa gelenler için. Keloid yara kendini iyileştirmeye devam ettiği için, yani iyileştiğini anlamayıp kendini iyileştirmeye devam ettiği için oluşuyor ve orada bir kabarcık oluşuyor. Sen oraya gidip Fusidin gibi böyle onarıcı kremler sürersen orası büyümeye devam ediyor. Sen onun büyümesine yardım ediyorsun. Bu yüzden lütfen onları sürmeyin. İki yöntemden birini deneyin. Ben şimdi anlatıyorum. Deniz tuzu ve çay ağacı yağı. Ben çay ağacı yağını diğer videoda da bir alternatif olarak sunmuştum ama burada asıl şeylerimden bir tanesi. Yapacağım ve göstereceğim de size ve süreceğim de, diğerinde sürmemiştim. Çok soran oldu. Deniz tuzunu Migros'tan aldım ben. Bunu 14 lira gibi bir şey aldım ama geçen gün Aktar'a gittiğimde deniz tuzu gördüm, 6 lira falandı yani. Gidip oralardan alın, daha ucuza, gerek yok oradan almanıza. Deniz tuzu olması gerekiyor sadece. Çay ağacı yağı konusunda da sizi bir tık uyarmam gerekiyor. Çünkü ben bir ara işte diğer yöntemi uygulamayı bıraktım. Sadece işte çay ağacı yağı sürmeye başladım. Çünkü çok sıkıldım artık. Sürekli sürekli 2,5 ay yani uğraşamıyorsun. Bunu sürüyordum artık. Görünmüyor zaten ya, daha rahat ediyordum. Bunu sürmeye başladığımda bir tık geçiyordu. Böyle küçüldü küçüldü. Zaten küçüldü bu arada. Diğer yöntemle de ilk yaptığımda hani ilk böyle kocam büyükse küçücük kaldı. Ama o küçücük o kırmızılık geçmeden bu şey geçmiyor. Onu tamamen geçiriyor olmanız gerekiyor. Neyse, çay ağacı yağını deniyorum. İyice böyle gidiyor gibi oldu, gidiyor gibi oldu. Benim çay ağacı yağım bitti. Ben de o çay ağacı yağını işte geçen senelerde aktardan almıştım bu keloid oluştuğunda. Sonra gittim aldım. Bana dedi ki aktarda satan adam. Şifahane çok iyi dedi, onlarınki çok güzel işte bakayım daha ucuz filan. Bir de bu işte çay ağacı pek ucuz değil yani. Diğeri 25 liraydı işte. Şifahane 25 liraydı. Bu mesela 44 lira. Ben gittim şifahaneye aldım. Dedim ki zaten geçirecek, ne gerek var hani çok para vermeye dedim. Ve adam da önerdi. Ama adamın şeyini anladım yani, böyle herkesin dediğine lütfen inanmayın. Anlaşmalı olduğunu, komisyon aldığını anladım yani. Çünkü bana daha önce Hindistan cevizi yağını da o şekilde şifahane çok güzel falan diye satmıştı. Ama ondan memnun kaldım yani. Neyse, ben o çay ağacı yağını sürdüm buraya. Pardon, yanlış gösterdim. O çay ağacı yağını buraya sürdüm. Onu sürmemle tekrar şişmeye başladı. Tekrar şişmeye başladı. Tekrar büyümeye başladı. Yani anlayacağınız içindeki çay ağacı yağı değilmiş. Bana çay ağacı yağı diye sattı ama değilmiş. Neyse. O yüzden şifahanenin çay ağacı yağını almamanızı öneriyorum. Bu Arifoğlu. Ben bunu aldım. Gayet de memnunum yani. Hani alacaksanız ucuz olsun bilmem ne olsun düşünmeyin. Bunu bu geçiriyor yani. Yapacak bir şey yok. Bir kere alın. Bir daha oluşursa yine bu geçirecek kalsın yani. Bakın benim hala yarısı duruyor yağın yani. Ki ben fazla fazla sürdüm. Hani yine geçmiş midir diye. Çünkü şuranın arkasında da çıktı. Bunun arkasında göremediğim için ben var mı yok mu bilmediğim için sürekli sürdüm oraya. Neyse.
Şimdi size nasıl yapıldığını anlatıyorum. Lütfen çay ağacı yağının orijinal olup olmadığına dikkat edin. Bunu da aktardan da alabilirsiniz. Sıkıntı yok yani, 14 lira vermenize gerek yok. Normal bir bardağa deniz tuzunu döküyorum. Dökeyim hemen burada. Şöylece bardağa döktüm. Miktarı hiç önemli değil. Biliyorum ki bunu soracaksınız aşağıda, hani ne kadar dökmemiz lazım. Hiç önemli değil miktarı. İstediğiniz kadar dökebilirsiniz. Bunun iki katı da dökebilirsiniz. Yarısı kadar da dökebilirsiniz. Suyunu çok fazla koymazsınız. Zaten o tarafı tutacağız. Göstereceğim. Şimdi buraya bir sıcak su hazırladım. Sıcak bir su dökmeniz gerekiyor. Ilık olursa tabii daha iyi. Yani ılık değil, sıcak. Yakmayın kendinizi, ona göre ayarlayın işte sıcak su. Döküyorum. Şu kadar su döksem yeterli yani. Tuzu da iyice şey yapmayalım. İyice tuzlu bir su olsun. Bir kulak çubuğu yardımıyla hemen bir karıştıralım bunu. Eridi görüyorsunuz. Suyun içinde hiçbir şey kalmadı. Tuz içinde eridi. Şimdi bunu göstereceğim. Şu anda benim herhangi bir keloidim yok ama göstereceğim. Çünkü daha önce göstermedim. O sıkıntı oldu. Tragus'ta gösteriyorum. Tragus'un herhangi bir şey yok bu arada, tekrar söyleyeyim. Bunu suyun içinde iyice o tuzunu falan karıştırın yani şöyle. Sonra alıp keloidin üzerine, şu anda burada. Buraya böyle uzun süre bastırıyorsunuz, tamam mı? Bastırıyorsunuz. Böyle bir dakika belki durabilirseniz çok iyi olur. Bir dakika böyle bunu tutun. Hadi 30 saniye, 40 saniye ama uzun süre o keloidin üzerinde tutun. Tuttuğunuz zaman yanıyor. Yandığında çekmeyin. Bu iyi bir şey. Yanıyorsa iyi bir şey. Çünkü çok uzun süreli keloidler olabiliyor bazen. Onlar tepki vermiyorsa çok da işe yaramayacak muhtemelen. Ama yani hani çok yeniyse ve tepki vermiyorsa yine korkmanıza gerek yok. Bu işe yarar. Bu tuzlu su zaten kötü bir şey değil. Bunu keloidin üzerinde böyle bir dakika kadar tutun. Hani su sonradan şey olmuş olabilir. Tekrar karıştırın. Tekrar tutun. Bir dakika böyle tutun. Tamam mı? Keloidin üstünde sular aktı. Keloidin üstünde tutun. Daha sonra bunu yaptıktan sonra buranın böyle bir kurumasını bekleyin. Aynı şekilde arkasına yapacağım onu da. Açamıyorum. Aynı şekilde çay ağacı yağını döküyorum bunun üzerine şu anda.
Çay ağacı yağında aynı. Onu nasıl beklettiysek bunu da böyle bir süre bekletiyoruz. Yine 30 saniye olur, 1 dakika olur, istediğiniz kadar ama yandığında lütfen korkup çekmeyin. Yanması çok iyi. Zaten geçiyor demek. Bunu böyle böyle kurutuyorsunuz. Arkadaşlar çok soruldu yine. Bazen herkes de farklı tepki gösterebiliyor bu arada, onu söyleyeyim. Kimisinde kabuk kabuk soyuluyor. Benim hepsinde farklı tepki gösterdi yani. Şuradaki kabuk kabuk soyuldu. Bu geçirdi. Kabuk kabuk soyulduğunda korkmayın. Kimisi hiç kabuk kabuk soyulmuyor. Kendi kendine küçülüyor ve bir anda yok oluyor. Lütfen o yüzden korkmayın ve bunu deneyin. Şimdi bu videodan sonra hemen çekeceğim onu da. Soru cevap çekeceğim keloidle ilgili. Çünkü diğer videoda gerçekten çok eksik anlatmışım. Şu anda daha düzgün anlatmaya çalıştım ama diğer videoda eksik anlatmışım. Ve orada hep videonun altına aynı sorular geldi. Aynı şeyleri hani cevapladım. Çok uzun süre cevapladım. Ama hep aynı sorular olunca bir yerden sonra ben de cevap vermeyi bıraktım ki videoyu çekeyim. Orada herkes daha net bir şekilde görsün diye. Yine yorumları okursanız cevabımı bulabilirsiniz. Çünkü farklı bir soru geldiğinde mutlaka cevap veriyorum ama hep aynı sorular. O yüzden ona da bakabilirsiniz. Oradaki yorumları da okuyabilirsiniz. Ama muhtemelen bu iki videoyu beraber atacağım zaten. Yine kafanızda bir soru işareti varsa gelen soruların hepsini topladım. Hepsine cevap vereceğim bu arada. Ben o videoda cevap vereceğim. Merak ettiğiniz kafanızda bir şey olursa o videoyu izleyebilirsiniz. Diğerinin yorumlarını okuyabilirsiniz. Diğerinin yöntemini de öğrenebilirsiniz. Yine onu da yapabilirsiniz çünkü o da geçiriyor. Ama bu buradakini geçirdi. Diğeri hepsini geçirdi. Öyle söyleyeyim size. Yeni bir yöntem öğrendim. Belki de şuradakinin geçmemesinin sebebi başka bir yöntem bulmak zorunda kalmam ve size bunu paylaşmam olabilir. Çünkü her şeyin bir sebebi olduğuna inanıyorum. Bulduğum gibi geçti yani, o yüzden. Bilmiyorum. Umarım işinize yarar. Bana abone olursanız çok mutlu olurum. Videoya yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Videoyu beğenirseniz gerçekten sevinirim. Bana yine sorunuz olursa Instagram'dan da yazabilirsiniz. Videonun altına da yazabilirsiniz. Farklı bir soru olduğunda cevap veririm. Ama hani 6 ay falan olmuş galiba o videoyu atalı. 6 aydır hep aynı cevaplar. İstediğiniz yazın siz, ben yine cevap <laughs> veririm. Sizleri öpüyorum. Kendinize çok dikkat edin gerçekten. Ne olacağı hiç belli olmuyor. Umarım işinize yarar. Yarayacak zaten. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.